Selamünaleyküm. Hatay Antakya. Şehitlik mezarlığının yan tarafındayım. 24.12.2023. Kediler dört bir yanımı sardı. Evet. Solumdaki kediler. Önümdeki kedi. Ve sağımdaki kediler. Ve arkamdaki kediler. Gördüğünüz gibi. Dört tarafım kedilerle sarılmıştır. Evet. Kedilerin şunların güzelliğine bakın ya. Hele en güzeli bu, bembeyaz. Ya pis. Dört yanımı kediler sarmıştır. Boksörüm, Ahmet'im, evladım. Allah peygamber senden razı olsun. Boks. Bak görüyor musun kedileri?